Merhaba arkadaşlar, Fatma Kılıç İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik, güzel, gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Bir zürafa yapıyoruz. Buraya fil dişi yapacağız. Zürafanın içine batıyoruz. Sonra diğer zürafamızın içine batıyoruz. Tekrar zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içine yarım batalım. Şöyle. Yandaki zürafaya geçiş yapıyoruz. Batıyoruz. Böyle olacak. Tekrar bir zürafa daha yapıyoruz. İçine batıyoruz. Yarım zürafa şeklinde. Şöyle. Diğer zürafaya, yandaki zürafaya batıyoruz. Şimdi gül yapacağımız yeri oluşturalım. Yuvasını oluşturalım. Bir tane zürafa atlıyoruz. Yani ortada bir tane zürafa boş kalacak. İçine batıp karşıya geçiyoruz. Yuvamızın içine batıyoruz. Buraya bir sinek kanadı yapıyoruz. Çok büyük olmayacak şekilde. Pırpırımızı yaptık. Pırpırımızın içine batıyoruz. Aşağı iniyoruz. Tekrar bir tane daha pırpır yapıyoruz. Buraya dört tane sinek kanadı yapacağız.
Bakın böyle. Üçüncüyü yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıyoruz tekrar. İçine batıyoruz. İpimizi üste alıyoruz. Ve yuvamızın içine batarak tekrar ipimizi aşağıya alıyoruz. Üç tane pırpırımızı, sinek kanadımızı yaptık. Sonuncusunu yapıyoruz. Pırpırımızı yaptık. İçine battık. Ve aşağı iniyoruz. Alt yuvamız, yani çiçek yapacağımız yuvamız bu şekilde. Yandaki zürafaya geçiş yapıyoruz. Yine tekrar aynı aynı fil dişi yapıyoruz. Zürafa yapıyoruz. İçine yarım bir zürafa yapıyoruz. Ve yandaki zürafaya batıyoruz. Tekrar boş zürafaya batıyoruz. Zürafa yapıyoruz. İçine yarım bir zürafa yapıyoruz zürafamızın. Yandaki zürafanın içine batıyoruz.
Yine tekrar zürafamızın içine batıyoruz yarım ve boş zürafaya batıyoruz ve bu fil dişini de bitiriyoruz. Aralarını siz istediğiniz e, kadar yapabilirsiniz. Yani sayısını siz belirleyebilirsiniz. Ben anlatım yaptığım için yani kafama göre yapıyorum. Ama sırasını, ara sırasını siz ayarlayabilirsiniz. beş tane fil dişimiz oldu. Şimdi <clears throat> bir tane daha yapayım. altı olsun benimki. Güllerin çok olmasını, sık olmasını istiyorsanız az yaparsınız. Ara şeysini, sırasını, <clears throat> sayısını. Şimdi yuvamızı yapıyoruz tekrar. Bir tane zürafa atladık. Şu alttan görünmüyor sanki, açık renk gelince. Bir tane zürafa boş bıraktım. Diğerine düğüm attım. Geriye geçiyorum karşıya. Şimdi buraya tekrar yine sinek kanatları yapacağız. Dört tane. Büyük olmayacak yalnız sinek kanatlarımız. Bir, iki, yani bu örneği herkes yapabilir. Yeni başlayanlar da yapabilir. Zaten bir önceki modelimde de anlatmıştım pırpır yapımını. Biliyorsunuz izlediyseniz.
üç ve sonuncusunu yapıyoruz. Evet, bunu da yaptım. Böyle oldu. Ben biraz daha yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, <clears throat> pardon. Ben modeli, alt modelini yapıp geldim. Şöyle görünmüyor, koyu tarafı gelse. Şimdi üst pırpırlarını yapalım. Şimdi ilk pırpırımızın şu e, alta indiğimiz ipimizin içine batıyoruz şuraya. Diğer pırpırımızın da aynı şekilde aynı yerine batıyoruz. Buraya yuva oluşturuyoruz. Çok büyük olmayacak yalnız. Şu kadar yeter herhalde. Bakın, buraya bir köprü oluşturdum. Şimdi bu köprünün içine geçip karşıya geçiyorum. Böyle düğümümü atıyorum. Sonra buraya bir pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Ve tekrar yukarıya çıkıyorum. İçine batıyorum. Şöyle. Ve tekrar aşağıya iniyorum.
Bakın. Şöyle daha iyi görünür. Ve e, yanlarına, yani e, bu yuvaya böyle toplam üç tane yapıyoruz. Yaprak diyelim, pırpır değil de yaprak diyelim buna. Pırpırımızın içine batıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Ve tekrar son kez yukarıya çıkıyoruz. Burada iki tane düğüm olacak. Yani şöyle iki tane. Bir, iki. İki düğümlü yaprak. Yani yarım yaprak. İki. Videomun uzamasını istemiyorum. Yine küçük bir pırpır yapıyorum. İçine batıp yukarıya çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Ve tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve son kez aşağı iniyorum. Ayarlamadan düğümlerinizi sıkıştırmayın. Birinci çiçeğimizi yaptık. İpimi şuradan keseyim. İpimi değiştireyim. Pardon. Şöyle diğer ipimi taktım.
Yine aynı pırpırımın içine batıyorum. Diğer pırpırımın da içine batıp yuva oluşturuyorum. Tekrar yuvamın içine girip karşıya geçiyorum. Bakın böyle. Buraya e, küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Tekrar içine batıp yukarıya çıkıyorum. Ve son kez aşağıya iniyorum. Buraya tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın içine batıp yukarı çıkıyorum. İyice anlamanız için tekrar tekrar anlatıyorum. Ve aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Ve aşağı iniyorum. Şimdi sonuncusunu yapalım. Pırpırımızı yaptık. İçine battık. Yukarıya çıktık. Aşağı iniyoruz. Ve tekrar yukarıya çıkıyoruz. Ve son kez aşağı iniyoruz. Bu ipimi de buradan kesiyorum.
Ben diğerlerini de yapıp geleyim. Videom çok uzamasın. Evet arkadaşlar, ben çiçeklerimi e, bitirip geldim. Yapıp geldim. Çok güzel oldular. Umarım siz de beğenirsiniz. Güzel bir anlatım olmuştur inşallah. YouTube, YouTube kanalıma abone olup e, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Instagram hesabım Fatma ile İğne Oyaları. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. İstediğiniz bir model varsa yapabilirim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.